Kayalar Grup Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak Avrupa'daki karantina işletmemizde şu an Alman Brown Swiss kızlarımızın yanındayız. Hayvanların hepsi de birinci sınıf A kalitede hayvanlar. Bunları ülkemiz için Almanya'dan seçildi. Karantina işletmemize alındı. Karantinasının bitişinin ardından nasip olursa ülkemize sevkiyatlarını gerçekleştireceğiz. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak istiyorsanız sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşıp detaylı bilgiyi, ayrıntılı bilgiyi alabilirsiniz. Şimdiden ülkemize hayırlı bereketli olsun bu güzel kızlar.